İstanbul'da terör örgütü P K K adına orman yangını çıkaran sanığa verilen ceza onandı. Sanık devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak suçundan müebbet hapse, orman yakmaktansa yirmi beş yıl hapis cezasına mahkum edilmişti.
Çıkardığı yangında Aydos Ormanı'nda dört bin altı yüz seksen beş metrekare alanın kül olmasına neden oldu. P K K kundakçısı müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Üst mahkemede bu cezayı yerinde buldu. Yakup Akman iki bin on dokuz yılında İstanbul'da Aydos Ormanı'nda yangın çıkarırken çevredekiler tarafından cep telefonuyla kaydedildi. Yangın terör örgütü P K K'ya yakın sosyal medya hesaplarından da üstlenildi. Polis eldeki bulgularla Akman'ı yakaladı. İstanbul otuz altıncı Ağır Ceza Mahkemesi Yakup Akman'a iki mahkumiyet verdi. Devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak suçlamasından müebbet hapse mahkum edildi. Orman yakma suçundansa yirmi beş yıl hapis cezası aldı. Sanık istinaf mahkemesine başvurarak karara itiraz etti. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi üçüncü Ceza Dairesi dosya üzerindeki incelemesini tamamladı. Yerel mahkemenin kurallara uygun bir yargılama yaptığına, delil yetersizliği olmadığına hükmetti. Verilen cezaların da yerinde olduğuna hükmetti. Gerekçeli kararın ardından dava dosyası Yargıtay tarafından da incelenecek.